Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karabaş otunun faydalarını öğreneceğiz. Karabaş otunun faydaları arkadaşlar, balgam söktürür, de- deri hastalıklarına karşı iyi gelir, epilepsi hastalıklarına bir gün bir günde bir kere bir ay boyunca çayını içmeleri lazım. Çayını içerlerse arkadaşlar nöbetleri de azalır. Romatizma ağrılarına iyi gelir. Beyin tümörüne, tümörüne iyi gelir. Kanımızı sulandırır ve karaciğer temizliğine iyi gelir. Hazırlanışı arkadaşlar, kaynamış suya üç adet karabaş otunu koyacağız. yedi dakika demlendikten sonra arkadaşlar içi, süzüp içeceğiz. Ve arkadaşlar görüşürüz. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.